Sultan ikinci. Mehmet, bin dört yüz elli bir yılı Eylül ayında Karaman Seferi dönüşünde Rumeli Hisarı'nın yapımına karar verir. Fatih Sultan Mehmet'in Rumeli Hisarı'nı inşa etmek için genellikle İstanbul Boğazı'nın en dar noktası olduğu düşünülen Anadolu Hisarı'nın tam karşısını tercih ettiği anlatılıyor. Günümüz teknolojisiyle kontrol ettiğimizde hisarlar arası mesafe yaklaşık sekiz yüz metredir. Sanılanın aksine burası Boğaz'ın en dar noktası değildir. Boğaz'ın en dar noktası hisarların biraz daha gerisinde kalmaktadır. Aşiyan ile Kandilli arasındaki mesafe yaklaşık yedi yüz metredir. Dolayısıyla hisar yapımı için sadece en dar noktanın göz önünde tutulmadığı açıktır. Peki o zaman hisarın yapılacağı yer neye göre seçildi? Dönemin tarihçisi Kritovulos şöyle anlatıyor. Yanına birkaç komutanıyla konularında deneyimli olduklarını bildiği birkaç yaşlıyı alarak at üstünde bölgeyi ve araziyi dolaştı. Boğazın darlığıyla zor geçit verişini, suyun kıvrılarak akışını, denizin içinden akıntının hızını, sahilin kıvrımlarından kaynaklanan girdaplarla akıntıları ve boğazdan geçişi zorlaştıran diğer engelleri dikkatle inceledi. Edirne'ye döndükten sonra inşaat planları üzerinde uzmanlarla beraber çalışmaya başladı. Kritovulos, Sultan ikinci. Mehmet'in Rumeli Hisarı'nın inşaat hazırlıklarını yapması için uzman bir ekibi hisarın yapılacağı yere önceden gönderdiğini belirtiyor. Peki ama sadece Kritovulos tarafından aktarılan bu bilgiyi doğrulayacak başka kaynak mevcut mu? İlk defa Mimar Ekrem Hakkı Ayverdi tarafından bin dokuz yüz elli iki yılında keşfedilen bir kitabe Kritovulos'u haklı çıkartıyor. Denize yakın köşede, altı köşeli burç üzerinde yaklaşık on iki metre yüksekliğe yerleştirilen kitabe yıllar boyu kimsenin dikkatini çekmemişti. Biz de yıllar sonra tekrar görüntüledik. Kitabenin bulunduğu yükseklikten çıplak gözle okunması mümkün değilken, Zağanoz Paşa'nın neden bu yüksekliğe kitabe yerleştirdiği ayrı bir soru işaretidir. Kitabede özetle şöyle yazıyor. Sultan Mehmet'in emriyle Zağanoz Paşa tarafından Hicri sekiz yüz elli altı Muharrem'inde yani miladi olarak bin dört yüz elli iki Şubat başında tamamlandı. Kitabeden çıkarılan sonuç ise hazırlıkların yapılması için Zağanoz Paşa'nın görevlendirildiğidir. Zağanoz Paşa yanına inşaatta en deneyimli ve en yetenekli uzmanları alarak şantiye alanına gelir. O kışı yapılacak büyük hisar için ihtiyaç duyulacak taş, kereste, demir, kireç ve benzeri malzemeleri toplamakla geçirir. İlk havale kulesi olan hisarın güneydoğusunda denize en yakın altı köşeli burcu tamamlar. Bu ilk yapının amacı, inşaat sahasına yığılan malzemeleri ve çalışanları korumak için gözetleme kulesi niteliğinde olmasıdır.
yirmi altı Mart bin dört yüz elli ikide denizden yaklaşık otuz gemilik donanma ve karadan Yeniçerilerle beraber Sultan Mehmet inşaat sahasına gelir. Ayrıca çeşitli bölgelerden toplanan duvar ustaları ve yardımcılarıyla beraber yaklaşık beş bin kişilik işçi grubu da sahaya getirilir. Sultan Mehmet, Hisar inşasının hızlı bir şekilde tamamlanması için yapılacak işleri bölümlere ayırarak komutanları arasında paylaştırdı. Komutanlar arasında yarış düzenleyerek verilen görevi ilk bitiren ekibe ödül vereceğini vaat etti. Güneybatı tarafta tepe üstünde olan kuleyi Zağanoz Paşa, kuzeybatı tarafta tepe üstünde olan kuleyi Saruca Paşa ve deniz kenarına yakın olan kuleyi Halil Paşa inşa ettirecek ve masraflarını karşılayacaklardı. Deniz tarafındaki sur duvarlarının ve gemileri durduracak büyük topların yerleşeceği Hisar Peçe'nin yapımını ise Sultan Mehmet'in kendisi üstlendi. Diğer bölümlerde komutanlar arasında paylaştırıldı. Büyük bir rekabet ortamında devam eden inşaatlar bin dört yüz elli iki Ağustos ayı sonlarında temel atıldıktan sonra yaklaşık dört ay içerisinde tamamlandı. Gelelim şimdi de inşaatı ilk bitirme yarışını kimin kazanarak vaat edilen ödülü almış olabileceğine. Bu sorunun cevabı ise bir kulenin giriş kapısı üzerindeki kitabede gizli. Hisar'ın güneybatı tarafında Zağanoz Paşa Kulesi'ndeki kitabede inşaatın Mayıs bin dört yüz elli iki tarihinde bittiği yazıyor. Hisar'da başka bir kitabe bulunmayışı da bize kazananın fethin en büyük destekçisi olan Zağanoz Paşa olduğunu gösteriyor. Hisar'da yer alan üç büyük kuleden ikisi, Zağanoz Paşa ve Saruca Paşa kuleleri yuvarlak şekilde tasarlanmıştı. Halil Paşa Kulesi çok kenarlı planıyla diğer iki kuleden farklı dış görünüşe sahiptir. Ayrıca bu kulenin kuzeydoğu cephesinde iki adet gizemli pano göze çarpmaktadır. Panolar dikkatli incelendiğinde küfi hat ile yazılmış Allah ve Muhammed isimleri yer almaktadır. Hisar'ın plan şekli her zaman merak konusu olmuştur. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Hisar'ın planının din değiştiren bir keşiş tarafından çizildiğini ve karşıdan bakıldığında küfi hat ile Muhammed yazacak şekilde tasarlandığını söylüyor. Dönemin tarihçileri ise Hisar planının ve sahadaki yerlerin işaretlenmesinin bizzat Sultan ikinci Mehmet tarafından yapıldığını belirtiyor. Hisar kayalık arazinin yapısına uyacak şekilde ve bir muharebe tehlikesi göz önünde bulundurularak tasarlanmış ve inşa edilmiş bir tesistir. Rumeli Hisarı, askeri mimari tasarımı sebebiyle yapıldığı dönemde ele geçirilmesi imkansız olarak nitelendiriliyordu.